Teknolojinin geldiği nokta bize pek çok alanda yenilik sunuyor. Bunlardan biri de sanal gerçeklik. Sanal gerçekliğe bağlı olarak son dönemlerde sıkça duyduğumuz Metaverse de bir çeşit sanal gerçeklik. Soyut bir evreni ifade eden Metaverse, artırılmış gerçeklik ve tüm sanal ortamların bir arada bulunduğu kolektif bir platformdur. Metaverse, Neal Stephenson'ın 1992'de yayımladığı bilim kurgu romanı Snow Crash'ten esinlenerek yaratılmıştır ve insanların kendi avatarlarını kullanarak kontrol ettiği ve etkileşim kurduğu sanal gerçekliktir. Metaverse genel olarak iki farklı platform türüne ayrılabilir. İlki NFT'leri ve kripto para birimlerini kullanarak blok zincir tabanlı bir metaverse oluşturmaya odaklanır. Örneğin Decentraland ve The Sandbox gibi platformlar insanların sanal arazi parselleri satın almalarına ve kendi ortamlarını oluşturmalarına olanak tanır. İkinci grup insanların iş veya eğlence için buluşabileceği sanal dünyalar için Metaverse'ü kullanır. Kullanıcıların oyunlarda rekabet edebilecekleri, işbirliği yapabilecekleri ve kendi oyunlarını oluşturabilecekleri oyun platformları Roblox, Fortnite ve Minecraft bu kategoriye örnek gösterilebilir. Metaverse'ü tam olarak anlayabilmek için öncelikle internet sonrası teknoloji olarak anılan Metaverse'ü anlamak gerekiyor. Bir tanıma göre Metaverse teknolojisi kimliğin, nesnelerin, geçmişin, ödemelerin ve yetkilerin sürekliliğini destekleyen ve her biri etkin bir şekilde sınırsız sayıda kullanıcı tarafından eş zamanlı olarak deneyimlenebilen kalıcı, gerçek zamanlı oluşturulmuş 3B dünyalar ve simülasyonlardan oluşan geniş bir ağdır. Mevcut internet ağı metin, resim ve videodan oluşsa da web'in bir sonraki aşaması olan Metaverse'ün algılanan bir sanal evrende birbirine bağlanan 3B sanal alanlara dayalı olması bekleniyor. Yani meta veri tabanında etkileşim kurmak web'den çok daha gerçek ve hızlı hissettirecek. Metaverse'ün tam olarak ne işe yarayabileceğini bir örnekle anlatalım. Özellikle pandemiden sonra online toplantılar hepimizin normali haline geldi. Karşımızdaki bilgisayar ekranında katılımcıların hareketli görüntülerini görüyor ve seslerini duyuyoruz. Metaverse'ün bize sağlayacağı şey bu toplantının sanal bir ortamda sanki birlikteymişiz gibi hissettirmesi olacak. Tüm katılımcıların VR gözlüklerini takarak sanal bir toplantı masasının etrafında toplaşıp konuşabilmesini sağlayacak. Metaverse teknolojisi günlük hayatımızı nasıl etkileyecek? Metaverse projelerinin yaygınlaşmasıyla insanların birbirleriyle daha kaliteli şekilde iletişim kurabileceği düşünülüyor. İnternet her ne kadar iletişimin hızını ve kalitesini artırmış olsa da yetersiz kaldığı noktalar olabiliyor. Örneğin yazılı iletişim duyguları karşı tarafa aktarma konusunda zayıf kalırken videolu aramalar aynı odadaymış hissini vermiyor.
Metaverse'ün bu sorunları ortadan kaldıracağı ve aradaki mesafe ne kadar uzak olursa olsun bir aradalık hissini sağlayacağı düşünülüyor. Metaverse'ün vaadi bu deneyimi uygun şekilde yeniden üretmektir. Bu sorunsuz ve doğal bir şekilde başarılabilirse küresel olarak mesafelerin hiçbir önemi kalmayacaktır. Üstelik sadece insanların bir araya gelmesi değil, müze, galeri hatta mağazalar bile oraya gitmeden sanki oradaymışsınız gibi gezilebilecek. Bugün sizlere Metaverse'ün nasıl bir evren olduğundan bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.